Koçarlı Belediye Başkanı Özgür Arıcı ne yapsın? İlçede ne eksik sizce?
Özgür Arıcı yeni başladı. Vallahi hiçbir bilgim yok şu anda. Ulan şimdi yarım kalan yerler var. Yapılacak mı? Yapılmayacak mı? Henüz öyle duruyor.
Sizin endişeniz yarım kalan işlerin yapımı mı?
Yapımı devam etmesi lazım. Bilemiyorum nasıl olacak. Bunu zaman gösterecek. Şimdi hiçbir şey diyemem.
Şu anda eksik yok ilçemizde de Nedim Kaplan'dan yarım kalan işleri yapabilirse iyi olur. Yarım kalan işleri yapsınlar yeter.
Koçarlı'ya bir hamam, bir sinema. Gençler için başka bir şey istemiyorum.
Vallahi yapılacak olan yapılmıştır zaten. Şu anda Koçar'da bir eksik görünmüyor. Ha, sadece mahalleler olaraktan mahallelere var eksik. Koçar'da bir eksik yok.
Özgür Arıcı'nın yapmasını istediğiniz bir hizmet var mı? Bir eksik var mı ilçede?
Daha dur bakayım. Adam yerine otursun, bir yerine alsın. Özgür Bey iyidir. İnşallah başarılı olacak. Dileğimiz odur.
İlk önce hayırlı olsun. Başka diyecek hiçbir şey yok. Daha yenidir. İnşallah başarılar diliyoruz.
Yayımcılara toparlasın şöyle bir yolun içine kadar geliyorlar. Arkalarında 1,5-2 metre yer var.
İşgaliye mi çok?
İşgaliye çok. Vatandaş alışveriş yapıyor, rahat gidip gelemiyor. Ben bunu daha önce de dile getirdim ama olmadı. İnşallah bu başkanımız biraz rahatlatır.